Merhaba, bugün Excel'de tahminleme sekmesini inceleyeceğiz. Bu tahminleme yaparken dolar kuru çalışmasını gerçekleştireceğiz. Önceden hazırlamış olduğum Excel sayfası içerisindeki kurları burada yer almakta. Kurları nereden alacağımız hakkında e, internet sitesi sayfasını buraya yapıştıracağım şimdi. Buradan bütün kurlara gün gün ulaşabilirsiniz. Dolar olsun, altın olsun, Bitcoin olsun, kripto paralar olsun. Bunlara hepsine ulaşabilirsiniz. iki bin on üç yılından itibaren aldım. iki bin on üçten on bir, yani bugüne kadarki dolar kuru seviyelerini aldım. Bugün on sekiz altmış üç seviyesinden işlem görürken iki bin on üç seviyesinde ise burada ee, bir virgül yetmiş yediymiş. Şöyle baktığımızda aslında bu değerler arasındaki en küçük kuru aldığımız acaba hangisi diye baktığımızda bir yetmiş dört ile bu, bu on, on bir senelik, on senelik baktığımız dolar kuru dolar kuru diyebiliriz. Maksimumda on sekiz altmış dördü görmüşüz yıllar içerisinde. Biz burada Excel tahminleme ile dolar acaba artık nereye gider, nerelere gidebilir? Ee, iki bin yirmi üç sonuna kadar bir çalışma gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda bir hareketli ortalama da burada alacağız. iki yüz günlük hareketli ortalamanın grafiğini oluşturacağız. Öncelikle kur, kur tahminini bir gerçekleştirelim. Sonrasından da e, hareketli kur örneğini gerçekleştirmiş olalım. Verilerimizi gün ve kur olarak seçip aşağı doğru kadar alıyoruz. iki bin on üç yılından iki bin yirmi iki yılına kadar. Daha sonrasında burada veri sekmesine gelip burada e, Excel'in yeni özelliği birlikte tahmin sayfası var. Tahmin sayfasına basıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şurada yapmak istediğimiz hangi tarihe kadar olsun bizim işlemimiz. iki bin yirmi üç sonu demiştik. iki bin yirmi üç sonuna kadar seçelim. Seçenekler kısmında da burada doğruluk, güven aralığı kısmı var. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Gidecek kısmı da ayarlayabiliriz. Veya güven aralığı ile birlikte minimum ve maksimum değerlerini buradan gerçekleştirebiliriz. Burada da ayarlar kısmıyla ayarlarımızı ekliyoruz. Oluştur diyelim ve iki bin yirmi üç sonuna kadar ki bakalım. Burada grafik şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Excel'in güzel bir güzelliği olmuş bize bu kısımda. Oluştur sekmesiyle birlikte doların iki bin yirmi üç sonunda nereye geleceğini birlikte bakalım. Baktık karşımıza grafiğimizi çıkarttı. Şöyle grafiğimizi de büyütelim. Büyütelim, büyütelim, büyütelim. Şöyle yirmi seviyeleri civarına falan gelmiş oluyor dolar. İnelim bakayım en aşağı sekmede baktığımızda Evet, bu saatten sonra işte aldığımız veriler buraya kadardı. Bundan sonrakilerde e, dolar kurunun minimum ve maksimum seviyeleri, üst alt güvenlik sınırı ve üst güvenlik sınırı şeklinde gitmekte. iki bin yirmi üç sonuna indiğimizde ise kur tahminimiz on dokuz doksan sekiz, yani yirmi lira diyebiliriz. Alt sınırımız ise on yedi otuz bir, maksimumda ise yirmi iki altmış altılık bir seviye gözükmekte. Dolar kuru aynı çıkış ve inişler haricinde normalde bu seyirlere devam etmekte. Bunun daha önce testini yapmıştık. Tuttuğu da oluyor. Tabii tutmadığı da meydana gelmiş oluyor. Mesela bakalım. Baktığımızda yarın için dolara on sekiz altmış dört civarında uzun bir süre gitmesi gerekiyor. on sekiz altmış beş. Yıl sonuna baktığımızda Ocak ayına girdiğimizde on sekiz yetmiş dört, on sekiz yirmi üç minimum sınırda on sekiz yetmiş dört ve on dokuz yirmi altı seviyelerinde olması gerekiyor. Grafikte bu şekilde yer almakta. Sayfamıza da e, dolar kur tahminleme yazalım buraya. Dolar kur tahminleme. Bir de hareketli ortalamasını oluşturalım. iki yüz günlük bir hareketli ortalaması, hatta üç yüz günlük de diyebiliriz. Şuraya hareketli ortalama diyelim. Hareketli ortalama. Geldik hareketli ortalamamızı da buradan seçelim. Kaç günlük yapalım? üç yüz günlük de olabilir. Genelde iki yüz günlük üzeri çalışıyor. Fakat bizim tarih dilimimiz çok fazla olduğu için biz senelikmiş gibi gidelim. üç yüz altmış günden ee, hesap edelim. elli dokuz ve altmış. Şuradan baktığımızda şuraya ortalama formülümüzü yazalım. Ortalama üç yüz günlük ortalamamız neymiş bizim? Hemen hemen senelik de diyebiliriz. Verimizi aşağı doğru çektiğimizde biraz da virgüllerden kurtaralım. Baktığımızda on dört yirmi civarı falan hareketli ortalamamız bu şekilde seyretme. Bunu da grafiğini oluşturalım. Geldik, seçtik verilerimizi. Ekle kısmına geldik. Önerilen grafiklere baktığımızda belki direkt karşımıza yardımcı olabilir. Şu tüm grafiklerden kısmında birleşik grafiğini biz burada kullanalım. Çizgi e, şeklinde kalsın. Kümeleşmiş sütuna bakalım. Değil. Diğer grafiklere baktığımızda sütun grafiğine bakalım. Onda nasıl olacak? Tekrar birleşik grafiğimizi seçsek. Daha şöyle yapalım. Ekle diyelim tekrar. Veriler. Çizgi grafiği de burada uygulayabiliriz. Çizgi grafiğine baktığımızda şu şekilde. Evet.
Grafik fontumuzun rengini değiştirelim. üç yüz günlük hareketli ortalamada sürekli bir eğim yükseltişi var. Bunu iki yüz günlük ortalama şeklinde de yapabiliriz. iki yüz günlükte üç yüz günlük aslında biraz şey olmuş oldu. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçe de baktığımızda yani doların on beş civarı, civarı, on, on dört yirmiden aşağı düşeceğini artık herkes hayal olarak bakabilir. Çünkü üç yüz günlük ortalamada bile on dört yirmide kalmış. Tahminlerimize baktığımızda ise dolar kuruna on dört yirmi civarı, on dokuz doksan sekiz baktığımızda aşağı kısmına baktığımızda on dört yirmi. Bunun bir daha grafiğini alarak şöyle de gerçekleştirebiliriz. Bunda da aynı zamanda bir tahminleme daha gerçekleştirebiliriz. Bu tahminlemede de iki yüz günlük ortalamaya baz alarak Excel'de tahminleme gerçekleştirebiliriz. Onu nasıl yapacağız? Buradaki verilerimizi alıp bu tarafa yapıştırdığımızda, hatta onu da bir gerçekleştirelim. Önümüze bakalım dolarda izleyeceğimiz frekans aralıkları neymiş? Hareketli kura göre yazalım buraya. Hareketli ortalamaya göre diyelim. Tahmin aldık. Dolar kur tahminini aldık. Şuradan aşağısını seçelim. Seçtiğimizi yapıştıralım. Tabii seçerken de değerler şeklinde yapıştırmamız gerekiyor, Formülsüz gelmesi için. Evet, hata aldık bir. Şöyle ekleyelim, aşağı doğru atalım. Şurada en yukarıya gelip sonrasındaki şu başlıklar kısmını kopyalayalım. Hareketli ortalamaya göre işlemimizi oluşturalım. Kur kısmını siliyoruz. Ee, hareketli ortalamaya göre gerçekleştireceğiz. Burada bir tahminleme yapacağız. En son sekmemizi sildik. Aldık. Şimdi iki seçeneğimizi alacağız ve buna göre bir tahminleme gerçekleştireceğiz. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl bir tahmin çıkacak. Gene iki bin yirmi üç sonunu seçelim biz. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç sonuna kadar seçeneklerde hiçbir şeye dokunmadan devam edeceğim. Oluştur diyelim bakalım. Alt ve üst güvenlik sınırları ile birlikte iki bin yirmi üç yılına baktığımızda on beş yirmi dokuz hareketli ortalamasına göre on dört kırk bir on altı otuz bir. Yani dolarımız bizim aslında baktığımızda on dört yirmiden aşağı, on dört yirmi yediden aşağı düşmesi imkansız olarak görüyoruz. Hareketli ortalaması ile birlikte ee, maksimum sınırı burada on altı otuz bir olabilir, düşebilir diyor. Fakat bize şu Excel'in oluşturmuş olduğu tahminleme sekmesi daha doğru olarak gelmekte. Tabi bu yatırım tavsiyesi değil. Buna göre kalkıp da dolara yatırım yapmak falan yanlış olur. Kesinlikle kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başımız ağrımasın sonrasında. İşlemimizi gerçekleştirdik. Excel'de tahminleme ile birlikte tahminlemeyi, aynı zamanda hareketli ortalamayı, aynı zamanda hareketli ortalamadan sonraki e, Tahminleme kullanarak, Excel'deki tahminleme kullanarak dolar kurlarını izleyici yolları göstermiş olduk. Bunlar sadece Excel'in vermiş olduğu güzellikleri, yeni bir bunlar değişik şeylerde de kullanabilirsiniz. Demiş olduğumuz gibi bu yatırım tavsiyesi değil, sadece e, bilgi amaçlı sunulmuş bir çalışma diyebiliriz. Hepinize teşekkür ederiz. İyi günler.